E,
Ulusal dili olan Birmanca'da sö- sözlükçe Burmaca başlığı altında incelenmiş ve çok kısıtlı bölgelerde kullanılan birkaç küçük dilin daha dahil olduğu dil ailesi.
evet, Birmanca. Ha. Hı. Evet. Bunlara tek heceli deniyor.
Evet.
Onu da söylesin.
Bu dillerde kelimeler genelde kısa olurlar ve aynı aynı seslerden oluşan sözcüğün, örneğin ho salladım, farklı vurgular sayesinde yediye kadar çıkabilen farklı anlamları olabilir.
Kısa tek hece. Hı hı.
Her farklı vurgu farklı bir anlam.
Evet. Habire üzerinde vurgular var.
Evet.
Bir de şimdi şeye bak. Tibet, Birman dillerine bak.
Tamam.
Ti- Tibetçe, Birmanca ve Vietnamca. Namca. Nam dili.
Vietnamca.
Ha. Bunlar da çok heceli diller. Artık vurgu falan gerekmiyor. Her birine ayrı bir şey söylüyor. Her birine. Çünkü çok feci karışır o.
Bir de bunların ses ton, yani ses tonu değiştikçe manası da değişiyor.
Evet. Tabii tabii. O çok kötü bir şey ama. Kötü bir şey.
<laughs> Zaten o beni zorlattı.
Evet.
<laughs> Evet.
Hı.
Çince de öyle, Vietnamca da öyle, Taylandca da öyle.
Hı.
Ama o zaman sürekli mimik yapmak zorundasın konuşurken.
E, Keşke mimikle kurtarılsa. <laughs>
Yani sürekli bir ses tonu e, çok yorucu bir iş değil mi?
Evet. Ma, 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 ma.
Hint, İran, Slav, Roman, Cermen, Ami, Sami,
Heh. Üçü de bak ma ama de- manası değişiyor.
Hı.
Bantu, Çin, Tibet.
Zor.
Çin, Çin, Sin ve Tibet Burma dilleri gruplarında yer, yer alan üç yüz Doğu Asya dilinden oluşur.
Dillere. Çok heceli bunlar. Evet.
Çince, Tibetçe, Dzongkha, Birmanca, Vietnamca ve Khmerce bu gruba girer.
Donka. Ha. Khmer. Ha.
Khmerce.
Yani Kamboç dili. Kampuchea dili.
Evet.
Hı. Bunu da bildim ya. Lanet olsun.
<laughs>
<laughs>
Hep böyle bilmek zorunda mıyız ya?
Ee, bana göre bilmem zorunda.
<laughs> Evet.
Tek heceli diller, çekimli diller, eklemeli diller.
Bak çok heceli Çin dilleri diyeceksin. Çok heceli Çin dilleri.
Evet.
Tek hece değil, çok heceli.
Hemen yazayım.
Ya bunlar Çince'nin kaynağı Mandalay'da e, Çin bölgesinden çıkmış oluyor.
Mandalay he. Ve şan.
Şan normal Çince'yi, bu Çin Mandarin, Mandarin ortak dilini oluşturuyor.
He. Okey.
Şimdi Şan bir tane değil. Onlar tarihte Şan devletleri diye geçer.
Evet.
Bir baksana Şan devletleri yaz.
Şam devletleri.
Sıhan devletleri. Türkçe yazınca olmuyor. Şanlı Urfa çıkıyor yani. <laughs> Öyle olmuyor öyle.
Şanlı.
Hı.
Hı.
O gösterdiğin harita neydi? Şan, Çin.
Şimdi Çince'nin kaynağı Adem Baba nasıl ki Seylan'da Kolombo tepesine düşmüş ya, bu, bu da oradan çıkıyor Çin dili.
Yani Çin, Çin içindeki e, diyalektikler mi?
Diyaleklerin hepsi Çin'in dışından geliyor ama eskiden Çin ülkesiydi hepsi.
Yani
Hı hı.
Bu makale Şan Tay insanlarının yaşadığı tarihsel soylu devletler hakkındadır.
Ha, Şan devletleri.
Evet.
İşte Çince'nin elit tabakası bunlar.
Evet.
Çince'nin. Asıl yani Mandalin, Mandarin dilini.
Evet.
Bu Şan devletleri mesela bunlar elit tabaka ama Khmerler, Khmer, Kızıl Khmerler deniliyor da bir zaman.
Evet.
Onlar haydut devletler, korsan devletler. Onların e, Çincesi çok kötü. O yüzden Çin ve Şan'dan büyüdü. Şey, Çin orada.
Şan devletleri ve İngiliz Şan devletleri.
Evet. Evet, Malaya. Malaya'nın da beraberdi onlar bir ara.
Evet.
Malaya şey ma
Burma'da İngiliz yönetimini e, dönem Şan devletlerinin ilk sırasında kullanıldı.
Hı.
Burma'da İngiliz yönetimine, Burma'da belirli alanlar için bir jeopolitik atama olarak ya çevirdi ya şey.
Ya onlar gereksizin gereksizi.
Evet. Evet.
Ben zaten anlatıyorum hepsini.
Aynen.
Hı. Onlar gereksizin gereksiz anlatıyor. Wikipedia yapmaya çalışıyorlar. Tamam öyle. Ya işte böyle. Şimdi ortaya konuşalım bakalım. Ne? Bir soru sorun bakalım. Kim soracak soru? Ya şunlar <laughs> kim soracak?
<laughs>
Hadi ilk soran kazanıyor.
Sor deyince bitti.
Ha, gider.
Soru çok da şimdi aklıma gelmedi.
Şimdi
Kaptan.
ben sahneye çıkıyorum kırk yıl, elli yıl. Bütün şarkıları hiç ara vermeden peş peşe ekliyorum. Ama sen bana şurada bir gitar varsa getirsen, çal bir şey desen vallahi hiçbir gelmiyor aklıma. Ben ne çalayım?
Hmm.
Yani o, o gelmiyor aklıma.
Kaptanım, geçen sohbetten kalma benim aklımda bir soru vardı. Bilmiyorum alakalı mı değil mi ama şimdi e, hatırlayacaksın. Demiştin ki Hazreti Yahya ile Hazreti Hızır'ın e, ikisinde bir spini var. Biri ileriye akıyor, biri geriye akıyor demiştik ya hani.
Evet. Evet, evet, evet.
Geri, <clears throat> ileriye akan taraftayız biz. <clears throat> Zaman yarın işte günlerden cuma olan taraftayız.
Ve burada A B sıfır ve A B'ler var. Dört tane kan grubu var. Dört dağ var.
O ayrı bir şey. Bu, bu ayrı bir şey. Yani zaman ileri ve geri akması ayrı bir şey. Dört daha ayrı bir şey.
Hayır, ben bir şey <clears throat> bir şey merak ediyorum.
Hı.
Şimdi Hazreti Yahya e, Hazreti Hızır tarafına geçebiliyor belirli zamanlarda.
Hayır. Hayır, hayır, hayır. Biri böyle gidiyor, biri böyle gidiyor. Burada selamünaleyküm diyorlar. Hıdrellez deniyor.
Hıdrellez'de buluşuyorlar.
Sonra bir daha geliyorlar. Bir Hıdrellez daha. Bozuk saat bile iki kere doğru gösterir değil mi?
Evet.
Ama ayrı ayrı gidiyorlar. Bak nasıl yapıyorlar biliyor musun? Diyor ki yarın buluşalım diyor. Bunun ya, bunda yarını ters gittiği için dün oluyor. Tamam, yani şöyle gidiyor bu şimdi. Geriye sayıyor.
Bu da ileriye sayıyor.
Bu, bu da ileriye sarıyor. Gene aynı noktada buluşuyorlar.
Altı ayda bir buluşuyorlar.
Evet. İşte bu altı ayda bir buluşmalarından dolayı Yahya Aleyhisselam herkesten altı ay büyük. Sırf bu yüzden.
Hazreti Yahya tarafında gene bizler varız. Gene bu düzen var ama her şey ters.
Değil.
Eksi.
Hayır. Şimdi bak, kullarımızdan bir kul buldular diyor ya Kur'an'da. Hani Musa diyor ki ben hep gideceğim diyor böyle bir şey bulana kadar.
Evet. Evet. İşaret.
Bir işaret bulana kadar. <clears throat> Derken diyor işte balık canlandı manlandı var ya, getir şu yemeği yiyelim falan filan oluyor. İşte diyor aradığım işaret buydu diyor. Sonra bunun üzerine izlerine, izleri üzerine geri döndüler. Bak şimdi burada Yahya'nın tuzağına düştüler. Ama aynı anda şeytan da öyle. Bir ileri bir geri gidiyor ya.
Hı.
Hızır ileri gidiyor. Yahya geri gidiyor. Şeytan bir ileri bir geri gidiyor. İşte üçlendi oralar. Karıştı, fazla karıştı ortalık. Şeytan unuturdu ya. Öyle.
Beray, Nazlı abla çağırıyor, gel.
Hı hı. Sonra yok yok tamam çocuk şey etmesin. Ha. Zorlamayın ya, yazık çocuklara da yazık. Kendi evinde rahat etsin. Ha. <coughs> Tamam yediniz mi, yiyecek misiniz daha? Sucuklar yedi.
Yedik doyduk kaptanım. Güzel.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
Yok, rica ederim.
Evet, şeker olsun.
Ev sahibine teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi ne demiştim en son?
Şeytan da gidiyor geliyor.
Ha? Ha şeytan orada
Şeytan da Üç tane şey.
Ortalık karıştı dedim. <clears throat> Ortalık karıştı.
or, ortalık karıştı. Şimdi neden karıştı? Eğer sen onların üzerine çıkıp baksan şöyle bir şey görüyorsun. Adam ters gidiyor. Adamın bugün ne günlerden? Cuma mı? Perşembe. Yarın cuma olması lazım. Adama göre çarşamba oluyor.
Çarşamba.
Ama çarşambada bir gün evvel salı falan ama sonunda aynı gün buluşuyorlar. Buna Hıdırellez deniyor.
Hmm.
İkisinin bir araya gelmesi. Yılda iki defa yan yana geliyorlar Hıdrellez'de. Yılda iki defa. Ama birisi bu taraftan, birisi bu tarafta olduğu için biz birini kutluyoruz.
Hmm.
Ama o şekilde. Hıdrellez'de bunlar yan yana geliyorlar. Aynı anda şeytan da orada ileri geri gidiyor ya, bir ileri bir geri ölmeden bir ileri gidiyor. Tam ölecek bir geri geliyor. Tam dirilecek geri gidiyor. Pimpon topu gibi arada kalıyor şeytan. Şeytan orada kalınca ayet şöyle bir şey söylüyor. Bunu bana şeytan unutturdu diyor. Adam haklı. Haklı yani. Şeytan unutturdu, unutturdu derken haklı. Allah'ın unutturması Yahya'yı kullanarak. Allah'ın hatırlatması Hızır'ı kullanarak. Şeytanın unutturması kendisi ileri geri gidiyor. Kendi unutkan ayrıca. Kendi de çok unutkan. Neyse. Ee, orada bunun üzerine, izler üzerine geri geldiler derken orada kullarımıza şeytanı Allah dışarılıyor ayette. Sen dur çık diyor buradan. Hani euzübillah ya.
Para, parazit yapma diye.
Ha, git ha.
<laughs>
İki kulumuzdan birini buldu. Kullarımızdan bir kul dediği nasıl bir şey biliyor musun? Kaç elim var? İki elim var. Değil mi? İki ayağım var. İki ayağına bir ağrı giriyor mesela. Değil mi? Öyle düşün o can olayı. Kul, iki kulumuzdan, onlar çünkü birleşik bir yapı. İki omuzum gibi. Onlar birleşik. İki kulumuzdan birini buldular. Öbürünü niye bulamadılar? E, ters gidiyor adam habire. Ama önce onun sayesinde buldular. Yani şöyle oldu. Hazreti Yahya'yı buldular. Fakat göremiyorlar. Anlatabildim mi? Çünkü izler üzerine geri gidiyor deyince Yahya'nın da spiri bu tarafa zıplıyor. İlla gözükmeyecek. Ama orası buluşma noktasıydı. Balığın canlandığı yer, Hazreti Yahya'nın olduğu yer, Hazreti Hızır'ın peyda olduğu yer, orada peyda oldu. Buluştular orada. Şeytanın unutturduğu yer orası. Hepsi aynı yer. Orada deniz ikiye yarılıyor. Onu öğreniyor. Denizin nasıl ikiye yarılacağını öğreniyor. Anlatabildim mi? Onların yerini tespit ediyor. İşte bir kaya diyor, çatal ağzı bir kayanın oradan balık canlandı gitti derken sen diyor yarın öbür gün geleceksin, elindeki asayı buraya atacaksın. Bu deniz yarılacak.
Ki
Şimdi değil, daha ileride. Firavun seni kovalarken.
Hmm.
Ama tabii Musa inanmıyor buna. Niye biliyor musun? Çünkü Firavunlar demiş yani bize altınlarınızı paranızı verin defolun gidin demiş. Bunlara. Anlatabildim mi? Fakat onlar gidince köle, köle ticareti var ya işin içinde. Kölelerim kaçıyor diye arkasına peşlerine düşüyor. Deniz yarılmış. E, ben de diyor peşten giderim denizin. Ben de peşten giderim diyor ama kapanıyor deniz. Daha doğrusu büküm. Teli şöyle büküyorsun. Şöyle büküyorsun teli. Öyle bir şey. Şimdi soruyor şeyde.
Soru şu, Hazreti Yahya'nın e, bulunduğu spinde gene bizim bu evrendeki gibi bir düzen var mı?
Ha.
Bizler var mıyız? A'lar, B'ler, sıfırlar var mı?
Bak şimdi Mesude. Bir meleğin zamanı ters akar.
Evet.
Meleği yavaşlatırsan, yavaşlatırsan cin bölgesinden bize geçer.
Doğru. Ve düz akar.
Zamanı düz akar. Hiç fark etmez. Yarın dediğinde yarındır. Dün dediğinde dündür. Ama spin yüzünden, artı eksi yüzünden birinin dünü öbürünün yarın oluyor falan o şekilde. Hiçbir şey fark etmiyorsun. Hiçbir şey fark etmiyorsun. Yani nasıl anlatayım bunu? Hidrojen iki, H iki O var ya, H iki O.
Evet, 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 evet.
İki tane hidrojen atomu var. Orada bir tane oksijen var. Oksijenin iki tarafında birer boşluk var. Atom boşluğu var. Bunu paylaşıyorlar. Hidrojen zaten kendisi tek atom şey, tek elektronlu. Bunlar paylaşıyorlar, bunu tamamlıyorlar. Oksijeni işte on altıya tamamlıyor. Ve iki tane hidrojen buna tutunuyor böyle. Küçük Miki kulağı gibi, Miki fare gibi, kafa büyük bu şekilde. Bu birinci hidrojenle ikinci hidrojen aynı şey değildir, spin değildir. Aksine de birbirlerine toslarlar. Orada biri ters dönmeye başlıyor.
Evet.
Anlatabildim mi? Bu, bunu işte e, anlaman gerekiyor. Kuantum fiziğinde birisi ters dönecek ki birbirlerine hıdrellez gibi. Bak buraya kadar boş. Ama bir ara beraber taşıyorlar. Yarın devam edelim diyorlar. Yarınları da farklılaşıyor. Spin budur. Aynı anda aynı yönde dönmez. İki bilmem ne. Zıt olarak dönür. Zıt, sen daha iyi biliyorsun. Biri böyle bir bölü iki dönüyorsa artı bir bölü iki, öbürü eksi bir bölü iki döner. Bunlar birbirlerine hayalet gibi geçerler. Bak, burada büyük bir sır veriyorum. Bunlar çarpışacaklar da birbirleriyle. Ama spinleri zıt olunca Hızır'la Yahya'nın buluşması gibi birbirlerinin içinden geçerek giderler. Hayalet gibi.
Hmm.
Hayalet yok ortada.
Hı hı.
Ama spin zıt olunca böyle oluyor.
O durumda ne oluyor? Bunlar çok ileri bilgiler, çok ileri konular. İki tane yarık vardı ya, iki yarık.
Evet, çift yeri.
Onlar birleşmiş oluyor.
Hmm.
Hıdrellez demek ikisinin birleşmesi demek.
Evet.
Tek iniyorlar, tek foto oluyorlar o şekilde.
Evet. Yani Yahya'nın spinine mesela biz geçtik. Normal akıyor o zaman.
Her şey normal akıyor.
Normal. Yani hiç bozulma olmuyor. Çünkü biz de ters spinden
Hı hı.
Normali.
gidiyoruz.
Çünkü onun tersi bizim düzümüz oluyor aynı şekilde. O anda
Aynı, aynen.
Hiç fark etmiyor.
orada olduğumuz için onu düz
Aynen.
Yani aynaya
olarak kabul ediyoruz.
Aynen.
baktığın zaman, yazıyı tuttuğun zaman ters gösterir. İşte saçını soldan ayırıyorsan sağ gösterir. Değil mi? Öyle bir şey.
Aynanın hiç karşısına geçmiş gibi bir şey olmuyor o zaman.
Ha, bu neden biliyor musun? Aynanın spini var. Sana terslik yapıyor ayna. Bir spin yapıyor sana.
Evet.
Ama diyorsun senin yazın ters. Bana ne diyor? Ben böyle çalışıyorum diyor. <laughs> Ben böyle çalışıyorum diyor.
Evet.
Şimdi e, burada C P T ilkeleri var. Biliyorum sıkıcı ama ben geleceğim birazdan sizin konulara geleceğim. C P T ilkesi var. C P T ilkesine göre diyor ki mesela C harfini anlatalım. Bu nedir?
Light speed.
Yok şey, şey yüz, yük, yük,
Char.
Aa, tamam ya.
yük, yük. Charge, yük. Şimdi P'yi eklediği zaman pariteyi, ekseni, ayna eksenini eklediği zaman başka bir şey yapıyor. Nasıl bir şey yapıyor biliyor musun? Yazıyı diyor tamam. Evet. Evet gördüm. Yazıyı düz okutmaya çalışıyor. O zaman bir ayna daha kullanıyorsun.
Evet.